Gözlerinin bakışında, yüreğinin atışında, güneşin her batışında, gündüzünde gecende, gezdiğin yollarda, fincandaki fallarında, çiçeklenmiş dallarında, seninle olmak istiyorum, seninle. Allah'tan armağansın bana. Hiç bitmeyen ilkbaharımsın. Hiç bitmeyen. Güneşimsin gökyüzünde. Pırıl pırıl kalbime doğansın. Huzurluyum aşktan yana. Huzurluyum. Aşka giden yolumsun. Sensin bana benden yakın. Sevgi dolu her sözün. Pembe düşler içindeyim. Sen oldun bütün dünyam. Sen oldun. Huzurumsun. Umudumsun. Mutluluğun şarkısısın. Ömrümün baharısın. Aşkım, aşkım, kalbimin tek sahibisin. Kalbimin tek sahibisin. Tek sahibisin. Şiir Nuran Yazıcı. Yorum Nursevil Aydoğmuş.